Tamam mı? Başlat. Ama nasıl boyayacağız ben de bilmiyorum. Bakalım. Alis Hanım'ın yüz boyaları. Bu açtık mı açtık. Şimdi ne yapsak acaba? Herkes Spider-Man yapıyor kızım. Biz de Spider-Man yapsak. Alis yapıyorum Alis.
Ne?
Yapıyorum.
Ne?
Boya.
Nasıl?
Yapıyorum bak.
Kesim geldi.
Çişin mi geldi?
Evet.
Tamam git çişini yap, ne yapayım? Daha demin gitmedin mi sen çişini yapmaya?
Bilmedim. Anne kesim geldi.
Evet. Böyle çevirmek. Evet. Oluyor. Ha kızım?
Yapma.
Bitmiyor, daha çok var.
Tamam.
Gel beraber yapalım.
Tamam, biliyorum. Geldim.
Neredesin?
Buradayım.
Hadi gel yapıyorum.
Geldim. Abi diyor mu?
Gel hadi.
Güzel.
Gel hadi boya.
Sana. Abi seni boyuyor. Böyle aslanım bir ben de soruyorum. Sen ne oldun?
<laughs>
Ama seni yıkayacağım.
Hadi gel kızım.
Tamam yiyorum.
Gelmiyorsun hala.
Teyzem. Derdim. Derdim baba.
Geldi mi kızım? Gel. Gel bakalım.
Değil mi?
Bitmedi. Daha boyuyorum bak.
Ben de seni boyayacağım.
Ama dur, nereye boyayacağım? Bununla boyaman lazım. Dur şimdi bozma. Aa böyle değildi sanki ya. Böyle miydi ya? Dur yapalım bakalım nasıl olacak.
Ben de boyayacağım.
Dur dur şimdi siyahla boyama dur. Dur bozarsın kızım. Bekle sen izle, kendinkini boyadın zaten.
Bunu da ben boyayayım, bekle.
Ben de boyayacağım.
Birazdan sana izin vereceğim. Şunu bitirin bir. Kendi... Aa, sen yüzünü yıkamışsın.
Ben de yapacağım.
Yapacak mı?
Yapıyorum.
Dur kızım, göremiyorum kendimi. Dur, güzel bir şey yapacağım ben sana, dur.
Ben de boyama. Gördün mü?
Gördüm. Şimdi bunu al.
İlk.
Al bunu. Beyaz ver bakalım.
Biraz mi?
Ah, dur.
Ben de istedim. Baya.
Boyamıyor sanki. Aa, boyuyor. Aa, boyadı Alice.
Bu boyamıyor. Bu oraya ikili bitmiş. Aman. Kaçırdık.
Dur bekle.
Bitmiş.
Bu bitmemiş bence. Alice inşallah gözümüze bir şey olmaz.
Bu da boyamıyor. Of hep.
Boyuyor ya o.
Ne? Bu boyuyor.
O boyuyor kızım.
Nasıl boyadı? Boyamıyor.
Aa. Evet. Biraz oldu. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Acaba ne yapacağız?
Kırmızı ayıp. Bir boyayıp.
Bence bu kırmızıyı fazla yapmam lazım. Getir.
Fazla yap.
Evet. Nereye gidiyorsun?
Odayım. Odayım.
Allah.
Ne oldu?
Ne yaptık ya?
Ne yaptık? Yanlışlıkla ne yaptık? Ah, bunu vurduk. Bunu mu diye.
Bilmem yani. Spider-Man olmasa da Spidey. Sen ne yaptın? Hiçbir şey yapmadın kendine.
Yapıyor. Sen mi yapsana?
Bence olmadı.
Sen mi yapsana?
Kızım ben çok kötü bir şey oldu ya. Sana ne yapacağız?
Ben de biliyorum.
Nasıl hiçbir şey yok? Yapalım sana ne yapalım?
Ben de aslan olacağım. Ben aslan olacağım. Ben Spiderman olacağım.
Aslan mı Spider-Man mi?
Spiderman.
Allah Allah.
Evet.
Böyle bir Spider-Man olamaz ya. Bu Spider değil. Bu başka bir şey.
Ben Spiderman.
O zaman bakalım Spider-Man nasıl oluyor? Sana düzgün bir Spider-Man yapalım.
Hayır, boyuyorum.
Tamam mı? Evet evet, kırmızı yapacağım, bekle. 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 Dön bana biraz. Aferin. Dur gülme kız, yapamıyorum sen gülünce. Dur. Dur. Şimdi kırmızı. Gel. Gel bakayım. Elime sürüyorsun. Bana dön. Dur bekle. Dur bekle. Güzel yapacağım sana. Düzgünce oturur musun? Kalkar mısın şuraya? Ha. Dön bana şimdi. Dön bana. Bana bana. Heh. Bana bana babana. Dön bana bakayım biraz daha. Dön bana lan. Bana dön bana bana.
Nasılsın?
Dönemiyorsun ki ama boyamıyorum ki.
Oldu mu?
Yok yok yapacağım, dönmüyorsun ki ama bana ha.
Spiderman mi oluyor?
Evet.
Nasıl?
Aynı baban gibi Spider-Man olacaksın. Gel. Spider'ın amcasının kızı. Tamam dön buraya. Bekle şimdi.
Oldu mu Spiderman?
Dur biraz daha biraz daha. Beyaz süreceğiz gel.
Biraz.
Kapa gözünü. Öyle sıkma sıkma bırak. Dur bekle. Anneanneni de ara. Anneanneni de göster bari Spider-Man'ini. Olur mu?
Ya, acıyor.
Dur ama acıyor, ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
Gözlerin içini boyamayın.
Ah.
Ne oldu?
<laughs> Spidey. Ya Allah. Allah. Nasıl bir Spider-Man oldun sen?
Böyle yapıyor.
Böyle bir Spider-Man olamaz.
Böyle yapıyor.
Gel bir de beraber resim çekelim hadi.